Arkadaşlar ve tam videoya başlayacakken içinden şeytani Edgar çıktı. Pardon, işte melek Edgar çıktı. Şimdi seç. Oo, hem de savaş şeyinden. Ben daha çok bir şey istemiyorum. Ben sadece Mortis kasacağım bir video yapmak istiyordum. Ama içinden çıkan bu ne? Kafayı ye. Hemen Edgar kasacağım. Ne? Edgar'ıma ne yaptınız? Aferin size Brawl Stars yapımcıları. Diyecektim, en şanssız benim. Bu kostüm, bir tane bile kostüm çıkaramadım arkadaşlar. Ama tabii ki de <laughs> çıktı. Umurumda bile değil renk, hangi renk falan filan. Hadi. Oo. Uy ya, Edgar'ımın kostümüne bir bakın ya. Karamelek Edgar çıkmazsa bile bir şey olmaz yani. Edgar'ın bayağı bir güzel bir kostümü yani. Şu Frank'e dalmayacağım ama. sıfır nokta on bir ihtimallik kostümü kaptık vallahi. Bir de şeytane Mortis çıkarsa bir sonraki güncellemedeki var ya. Al onu, tamam. Aldım. O bu animasyonlar güzelmiş ha. Öldürme animasyonu da varmış. Var da unuttum nasıl. Üf, Edgar. Edgar'ın kostümü yakıyor yalnız ya. Öf, efsane. Gel. O benden hiper kasıyor. Aha, bul hiper açtı. Bul kötü. Aa, hiper basıp bir şey yaparsa falan kaçamayız. Dönüşüm geçireyim mi? Yok, dönüşüm şu anlık gerek yok. Dönüşüm geçirince bir şey olmuyor ki galiba. Bir önceki sezon da çok şanssızdım. Şeytani melekler varken. Şimdi şanslıyım işte. Tamam. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Gel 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 gel. Alırım ki. Alırım. Ay, bunu alamam. Sadece tamam. Tamam. Burada kalmam gerek. Tamam. Tamam. Evet. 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 Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Of, kostümüme bakın bir ya.
Arkadaşım var benim. Bayağı bir eski. Onun hem parlak Mortis'i var hem de kara melek Edgar. Kara mı bilmiyorum işte, siyahlıdan. Başı kırmızılı. Of. Var ya, en sevdiğim savaşçıyı Edgar ayarlayacağım. Yani. Ama Mortis tabii ki de. Mortis'e Daryl en sevdiklerim. Tamam. Ya siz birbirinizi kesin diyecektim de. Kim izliyor? Allah. Uf, çok iyi ama ya. Sessiz de, sessize de alayım. Ee, biri gelirse falan yani. Aa, arkadaşlıklardan biri gelirse aramasın. İşte yani Edgar'ıma bin yüze kasacağım videoda. Yaparım yani, kolay. Zor bir şey değil bin yüz. Ama bin yüzden sonrası işte sıkıntı oluyor arkadaşlar. Yani diyecektim. Ya normal bir açılım yapacağım star hediyelerinden. Ama ortaya çıkan Edgar'ın kostüm. Dün konuşuyorduk arkadaşımla. Çıkacak mı? Çıkarma ihtimalimiz zaten yok. Şansa bak. Arkada Kuzey gitti. Savaştan çıkardı. Ama benim en sevdiğim rengi çıkardı. Renk seçeneğini. Baş, siyah olandan. Hani böyle kafasındaki halka kırmızı. Kendisi siyah. İşte ondan kişisinden çıkardı Kuzey. Ben de diyorduk arkadaşımla ya şansa bak savaştan çıkarmış. E bana da çıktı. O, ama o renksi çıkmadı da önemli değil. Hangi ultisi? ultisi? Ha, stun ulti. Tamam. De Daryl diyecektim. Aha, Gale. Olmaz. Olmaz. Şu Mortis'i almam gerekecek. Tamam. Aa, Gale. Hayır. Yapma. Yapma bak. Yapma. Hayır Mortis. Tamam. Team. Team. Tamam. Dönüşümü geçirmedim ki. Geçirmeyeyim. Önemli değil. Hiper artı ulti de oluyor galiba. Üçümüz team oluyoruz galiba. Çok da Mortis'e güvenmiyorum da. Hiç zaten team olmam. Ama yani adam beni tam öldürüyordu. Aa, gireyim mi girdim. Tamam. Mortis herkesi kesiyor yani. Tamam, ben onu öldürürüm zaten bilerek.
Gel. Gel buraya. Mortis gel yardım. Ya. Çok da bir şey değil. Öf ya. Çok güzel kostüm değil mi ama? Heh, tam şunu istiyorum. Zincir teklif diyor ya. Ha, şunu istiyorum. Kara melek Edgar. Kuzey işte bunu çıkar. Ben en son en çok bunu seviyorum. Benimkisi hiper kostüm değil mi yoksa? Öyle bir şey mi var? Tamam, şarjım beş hadi. Ha, arkamdaki kanatlar mı büyüyor dönüşümde bir tek? Ha tamam, o zaman benimkisi de hiper. Güzel güzel. O zaman şu yıldız gücünü bir değiştirelim. Ee, hazır verelim. Yani. Uf. Yalnız. Ş- benim gibi hiçbir şey çıkaramayan arkadaşlar da eminim ki böyle bir şey yaşanmıştır. Oo yok. Bakmak bile istemiyorum. Shelly çünkü. Ya Melody çok sıkıntı ya. Alır. Alabilir bak. Alır. Yok, Melody sıkıntı bir karakter yani. Bayağı bir güçlü. Oo, Melody gelirse keserim bak ama. Harbi Melody mi? Evet, harbi Melody galiba. Öyle bir şey. Git. Git. Ya hayır ya. Eksi sekiz yedim. Çok kötü. Neyse. Ee, Mortis'im mi yapsam? Yok. Mortis. Daha çok Mortis'le oynamak bile istemiyorum hayatımda yani. dokuz yüze düştü. Geri getirilmiyor zaten. Bilirsiniz Mortis'iniz bu kadar düştüyse ihtimaliniz yok. Birisi benimle kasarsa sevinirim. Kim var otta? Colt. Colt da fena. Burada da Shelly var. Kit de var. Herkes de sıkıntı savaşçılar ya. Git. Team olmam. Ota girdiğim an keseceksin beni biliyorum. Ben de çok yaptım Shelly ile. Ee, Edgar'larla böyle Edgar'lar ultisi doluyken sprey attım. Aha, Edgar'lar da atlar zaten akılsız oldukları için. Ya ne ara beş küp. Yuh. Tamam, kimse yok.
Bakmak istemiyorum. Zehirlerden bakacağım. Çünkü ben de zehirler gelene kadar bile saklanırım. Zehirler beni geçse bile. Şimdi ben böyle bekleyeceğim. Adamlar bir ölsün. Ee, kit görürsek ne demek? G G. Neyse tamam, daha kimse yok. Hop. Şunu kırmak istiyorum. Tutulurum ben bunlara. Tamam. Cake mi bu ne artık bilmiyorum da. Kırması aşırı zevkli. Çok güzel uçuşuyorlar kenara. Şarjım kaç? dört olmuş. Ne ara? dokuzdu. Tamam. dokuzdu derken Edgar'ı çıkardığımda dokuz galiba. Tamam. Hopa. Gel. Alır o. Alır. Tamam. Ota girdim. Aa, yine oynayacaktım. Neyse tamam. Otis ulti attı galiba. Ultisi varmış Otis'in. Bastı. Colt hiperle ulti mi? Bilmiyorum hangi ulti. Tamam. Oo, yirmi kupa kastık. İyi. Az. bin otuz kupa yapınca sevinenler de var ama yani arkadaşlar biz bin yüz yapacağız. Her sezon ben bin yüz yapıyorum neredeyse. Dog var. Ben bir basayım ne olur ne olmaz. Ben yükleri alırken Dog bana vurur kesin. Otta biri var mı hiç bilmek. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Aa, ye- yenildim. Aa, ben nereye atladım? Ben nereye atladım? Gel sen. Gel sen. Oo, alacak. Alacak ki o beni. Alacak ya. Alacak. Ben kendimi biliyorum. Yani alacak dedim mi alır. Aa, tamam. doksan ikide kaldı. Ama yani. Şu Dog'a nasıl öldüm ama ben ya. Nasıl öldüm? Tamam, otuz dokuz. İyi. otuz dokuz iyi yani. Şarja takarım yani. Takayım. Yani maçın ortasında bitmesini istemem. Bitmez zaten. Bildirim geliyor otuz saniye kala. Yani Android bence daha iyi. Yazıyor yani. Tamam, açıyorum. Düne kadar ben her şeyimi biriktiriyordum. Tüm Star Drop'larımı aldım.
Bastım yani her şeyimi. İçinden de iğrenç iğrenç şeyler çıktı. Hmm. Temel saldırısın güzel. Nasıl yani? He, biliyorum. Yok. Fazla pişmiş. O şey değil miydi? Ee, unuttum ki ben de. Neyse. En güçlü zehir Byron'un bence yani. Attı mı bırakmıyor çünkü gitmek. Gitmiyor. Yok, ben buna dalmam. Şunları kır. Oo, burada çok güzel var. Hepsini benim kırmam gerek. Çok rahatlatıcı kırılıyor. Oo, oo, çok güzel kırılıyor. Oo. O kırmam gerek ya. Çok güzel kırılıyorlar yani. Çok güzel kırılıyorlar. Tam yapacak yapacaktım video, arkadaşım nasıl çıkarıyor Edgar'ı. Onu koyacaktım YouTube'a ama artık kendi nasıl çıkardığımı yapabilirim. Nasıl ama ya? Tek attı. Kalkana bile basamadım. Tamam. Sen istedin kardeşim. Sen istedin. Daha da dikkatli oynamaya çalışacağım yani. Kupalar gittikçe azalıyor. Aza, binden aşağı düşmeyelim. O çizgi film bilmem ne Cordelius. Ya Hank ya. Hank'ten nefret ediyorum. En nefret ettiğim savaşçı Squeak. Ve Hank. Ya gider misin abicim ya? Öleceğim ki ben ona. Nasıl ölüyorum ya? Nasıl? Nasıl yani? Benim mi suçum? Allah Allah. Adam benden hızlı yürüyor. Ama Edgar daha hızlı. Ben neden olduğunu biliyorum. Yıldız gücü yüzde yüzde on hızlanıyor. Yok. Ben kupa kasmayacağım. Kasamayacağım zaten. Kasılmıyor. Sezon kupam kaç? yirmi iki. Az. Çok az hem de. Üf ya, ben tam üç yüzdeydi sezon kupam. Hı, gitti. Alamadım. Bin kupa bir tane daha şeydi mi? bin yüz yapardım. Ha, Mortis. Mortis zaten yapamam. Tamam arkadaşlar.
Şu Gale'ı kesmemiz lazım ama. Tuğçe, Türk. Aa, ben alamadım ya şeyleri. Alayım hemen. İyi. Ota gireyim mi? Aa, bilemedim. Yok kimse. Geri atarım zaten ama Shelly varsa o ikili. Maçta Shelly yok değil mi? Şu Mortis. Tamam. Mortis akıllanmıyor galiba. Yok. Adam dodge'layacak ki beni. Ben, ben onun mermilerini bitireceğim. Bitireceğim. Tamam, bitirdim. Bitirdim mermilerini. Şimdi kovalamam gerek sadece. Sadece kovalamam gerek. Sadece. Tamam. Aa, tam vuracaktım ama olmadı. on bir küp ama yani. Ben ne yapabilirim? Şimdi uzun zamandır B S kasmıyordum. Kasmam gerektiğini anladım. Mücadeleci mi oldum ben birbiriyle? Kaç maç? elli maç kazandım. Ya destansı. Yani Star Drop'lardan çok da bir şey çıkmasını istemiyorum. Ya, yani neden dersiniz? Videonun başında neler neler oldu yani. Evet, Melek Edgar çıkardım yani. Artık Mecha Edgar çıkarın arkadaşlarım. Bu daha iyi bir kost yok. O alır ki aksesuar bastığı anda alır. Yavaşlatma olan. Hoppa. Yok. Dodge'lamam. Otta biri pusuyor olabilir. İyi pusuyor olabilir yani. Ben de yapıyorum. Ben çok yapıyorum. İyice böyle pusuyorum otun dibine. Çok güzel kırılıyorlar. Aa, oo, bu ne? Robot sandım bir an, böyle kocaman bir şey sandım. Oyunda olmayan bir savaşçı ama Meg. Oo, Dynamike. Kendine Dynamike sanıyorsun. Ay, Dynamike sanıyorsun diyorum. Todoiski sanıyorsun değil mi? Evet. Maalesef ben de adam gibi sadece yedi defa zıplayabiliyorum. En da en çok zıplayabiliyorum dediğim zıplama rekorum. Tamam, ultisini nereye attı bilmiyor.
Aga be Dynamike. Öldün. Tamam, kimse yok. Var. Var işte var. Ya ooo. Aa, ultisi varmış adamın ya. Üf ya. Ah be. kırk kademe yaparız. Yapar mıyız ya? Yaparız bence ya. Bir şey değil. üç dört kademe falan kasacağım yani. dört kademe gerektiğini biliyorum ama bu kademeyi saymayacağım. dört yani. üç kupa alacağım bu maç bitince. Umarım. Her şey olabilir yani. on iki küpken bir tane Nita'yı ölebilirsin mesela. Ve dün yaşadım. Çok kötü bir şey ama. Ama bir seviye savaşçıyla oynadım yani. Angelo. Çok güçsüz ya. Bir seviyeyken. bin altı yüz ne? bin üç yüz mü? bin altı yüz mü vuruyor? Hatırlamadım. Ah be, ulti boşa gitti. Şunları bir kırayım. Yol olsun, bir de güzel kırılıyor zaten. Of. Bu çok güzel uçtu. Şunu da al. Al. Her yerden geçebilelim. Değil mi? Kır. Kır. Git. Git başımdan. R T M. R T M kırk yedi. Temo'dan aldığım R Z M altmış dört. Şimdi gel sen. Aa, nasıl ölürüm ben ona ya? Ya. Nasıl öldüm ama ya? Hmm, nasıl öldüm? Gerçekten ona da ölünmez ama ya. Geriye atacaktım, adam ulti bastı. Bekleyeceğim. Bir vuruşluk bekleyecektim yani. Bir saniye beklesem alıyormuş ya. Bu arada Penny bayağı bir güçlü ha. Kim beni izliyor izlemesin. Gıcık oluyorum. Yukarıda tuş var. Tıklanmıyor da. Tıklamaya çalıştım. Bak, bak onu alacağım. Onu alırım. Alırım lan. Gel, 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 gel sana. Ben sana onu aldırtmam ki. Aldırtmam.
Hoppa. Yok. Bir saniye. Yok. Sen gel. Ama ulti nerede açtın? Adamın ultisinin yarısını doldurdum bile ya. Şöyle baba. Tamam. Oo. Bir tane de ben basayım. Hopa. Tamam. Seker. Bir tane daha sekti. Tamam. Şöyle de çok kötü e, dodge yapıyor yani. Dodge yapılmaz, atılır. <coughs> Dogecoin. Hayır, Mortis'i ölemem. Mortis'le Bibi ölen adam. Hepsini kaçırdım ya mermilerin ya. Neyse. Beşincilik iyidir diyeceğim de kötü. İki kupa ne? Bir sonraki kademeye geçtik evet ama iki kupa ne yani? Az. Hem de az, bayağı az. Oo. Ben şeytani Mortis çıkarayım yani. Aa, daha çok da bir şey istemem. Sen kesin taklit yapıyorsun. Aksesuar basacak. Ha, basmıyor. Yapmıyor yani. Aksesuarı da basmıyor. A F K kalmış oyuncu. Ne güzel. Öldürmek istemezdim ama. Niye? Bazı YouTuber'lar bir de kurtarıyor A F K kalanları. Niye? Kardeşim kessene. Öldürsene yani adamı. İki tane vur. Ölür zaten. Mesela El Primo oluyorlar, Bibi oluyorlar, Colette oluyorlar. Koruyorlar adamları. Yani. Dostluk maçı da olabilir. Bilmiyorum. Benzemiyor ama. Gel sen. Mike. Nike değil. Mike o bir kere. Oo. Ben de en kötü kostümü çıkarmışım ama. Edgar'ın. Daha çok ne istiyorsun diyeceksiniz. <gasps> Aa, nasıl sekmez? O o. O nasıl sekmez dedim. Adamı kestim. Yani Edgar'ı da alsaydı Nani'ye beleşten win geliyordu. Birinci oluyordu adam ya. Üçüncü mü ikinci mi? Birinci mi yani? Tamam. Şar sekiz. Bayağı iyi. Şimdi Pavel the Devil. Tamam. Ali Baba'ya dikkat edeceğiz. Ali. Ali çok sıkıntı ya ama. İmparator Yiğit. Ölmüş. Ne kadar vurdu? Oo.
Ee, biri gelse üç bin iki yüz atarım. Aa, dokuz biti almam gerek. dokuz bit diye bir kostüm çıksa güzel olmaz mı? Tabii ki de bu sekiz bit değil, dokuz bit. Herkes biliyor. dokuz bit demeyen yoktur yani buna. Ay, ölürsem videoyu bitiririm. Bitireceğim. Bitireceğim. Konuşamadım. Neyse arkadaşlar. İyiydi. Bayağı bir aksiyondu. Yani Melek Edgar'ımla bitireyim videoyu. Hepinize bay bay.